Kıymetli müminler, kainatta yaratıcı bir tanedir. Allah Celle Celaluhu her şeyi yaratandır. Kendisi buyuruyor ki: "Elâ ya'lemu men halak", yaratanı bilmez mi? Yaratan yarattığını bilmez mi? İnsanı en iyi bilen Allah'tır. Geçtiğimiz teravihlerde şöyle bir ayet-i kerime geçmişti. وَيَسْتَفْتُونَكَ فِي النِّسَاءِ. Kadınlar hakkında sana fetva sorarlar. Kul de ki Habibim, Allahu yuftikum fihin. Onlar hakkında fetvayı Allah verir. Kadını ile ilgili, erkeği ile ilgili söz hakkı yaratan Allah'a aittir. Bakınız birinci rekatte okuduğumuz ayet-i kerimelerde Allah Celle ve Ala Hazretleri Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hanımlarına ne diyor? Ya nisâ'en nebi, ey peygamber hanımları, lestünneke ehadin minen nisâ, siz sıradan bir kadın değilsiniz. İnittekaytun, eğer siz takva sahibi olursanız, siz Allah'ın emirlerini, Resulullah'ın sünnetlerini, sözlerini dinlerseniz çok yüksek derecelere ulaşırsınız. فَلَا تَخْضَعْنَ بِالْقَوْلِ. Cümlelere dikkat buyurun. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hanımları bizlerin neydi? Dün geçmişti dersimizde. Bizim annelerimizdi değil mi? Ayetle sabit. Ve ezvacuhu ummahatuhum, peygamberin hanımları müminlerin anneleridir dedi. Şimdi bakınız bizim annelerimize Allah neyi tavsiye ediyor, neyi emrediyor? فَلَا تَخْضَعْنَ بِالْقَوْلِ. Siz konuşurken sözünüzü, kelamınızı inceltmeyin. Böyle çok nazik, kibar efendim sözünüzü evirip kıvırıp söylemeyin. فَيَطْمَعَ الَّذ۪ي ف۪ي قَلْبِهِ مَرَض. Siz müminlerin annesi de olsanız kalbinde maraz, hastalık olanların gönlü size kayar. وَقُلْنَ قَوْلًا مَعْرُوفًا. Dobra dobra konuşun konuşurken. Bir kadın erkeğin duyacağı şekilde konuşurken canım, ciğerim, ayol, mayol falan böyle ince sözlerle, cezbedecek cümlelerle, ses akışıyla asla konuşmamalıdır. Dobra dobra konuşmalıdır. Manavdan, bakkaldan, pazardan bir şey alırken ayol 1 kilogram verir misin demeyecek. Bir erkek nasıl söylüyorsa öyle söyleyecek. Yani sözü cezbedici, celbedici, kalbinde maraz olan kişi ona meyleder, sıkıntı olur vesaire. Demek ki Allah Celle Celaluhu Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hanımları ki annelerimizdir, meyletmeyecekse onlara meyletmememiz lazımdır. Onlara talimat veriyor konuşurken sesinizi incelterek, inceterek konuşmayacaksınız. Dobra dobra konuşacaksınız. Yoksa gönlünde maraz olanlar size meylederler diyor. Bu bir. İkincisi, وَقَرْنَ ف۪ي بُيُوتِكُنَّ وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْاُولَى. Ey peygamber hanımları, siz evlerinizde karar kılın. Mümin kadın evinde karar kılar. Mümin kadının en hayırlı yeri evidir, mekanıdır.
وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْاُولَى. İlk cahiliyet döneminde kadınların açılıp saçılıp sokağa döküldüğü gibi siz de açılıp saçılıp sokağa dökülmeyin diyor. Kardeşler, bu namazda birinci rekatta okuduğumuz ayeti kerimelerdir. Evet, Ahzab suresinin bu ayeti kerimelerinde Allah Celle Celaluhu Müslüman kadının yerinin ev olduğunu, çoluğunu çocuğunu terbiye etmesi gerektiğini, beyine hizmet etmesi gerektiğini, evin İçişleri Bakanı olduğunu beyan ediyor. Ayrıca kadının açılıp saçılıp sokağa dökülmesinin ta İslam'dan önce cahiliyet döneminde kendisini bilmeyen biçare insanların, Allah ve Resulü diye tanımayıp bilmeyen insanların, kadınların usul ve adeti olduğunu söylüyor. Öyleyse bugün çağdaşım diyenler, aydınım diyenler, münevverim diyen ve bundan dolayı açılıp saçılıp sokağa dökülenler aslında aydın, çağdaş falan değillerdir. Belki asr-ı saadetten daha önce cahiliyet dönemindeki kadınların yaşantısından başka hiçbir şey değildir. Bir kadın açılıyorsa, saçını açıyorsa, zinet yerlerini göstererek ortaya koyarak sokağa çıkıyorsa cahiliyet dönemindeki kadınların manzarasıdır. Allah Celle Celaluhu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hanımlarına hem evlerinde karar kılmalarını emrediyor, hem de dışarı çıkarken açılıp saçılıp dışarı çıkmamalarını emrediyor. Bu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hanımları şahsında kıyamete kadar gelecek olan bütün Müslümanlara Allah kural öğretiyor. Allah'a fetva soracaklar kadınlar. Allah verir onlar hakkındaki fetvayı, toplum değil, başkası değil. Şimdi yine bu surenin içerisinde kadınlarla ilgili bazı talimatlar vardır. Hep beraber bunları gözden geçirelim dostlar. Diyor ki Allah Celle Celaluhu ikinci rekatın baş tarafındaki ayet-i kerimesinde وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ اِذَا قَضَى اللّٰهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا اَنْ يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ. Allah ve Resulü bir konuda karar verdi mi ne bir kadın ne de bir erkek tercih hakkı kalmaz. Bitti, teslim olacak, başka çaresi yok. Allah böyle dedi mi iş bitmiştir. Resulü böyle söylemiş mi iş bitmiştir. Acaba ben böyle yapsam, şöyle kıvırsam, asla ve kata. Allah ve Resulü bir şeye karar verdikten sonra ne bir kadın ne de bir erkek bu konuda ihtiyar hakkına sahip değildir, seçim hakkına sahip değildir. Allah'a teslim olmak, Resulullah'a teslim olmak mecburiyetindedir. Ve men ya'sillâhe ve rasûlehu fekad dalle dalâlen mubînâ. Kadın olsun erkek olsun Allah'a ve Resulüne kim isyan ederse apaçık bir sapıklıkla sapmıştır. Dostlar, şu ayet-i kerimeye ne diyeceksiniz? Allah Celle Celaluhu yine peygamber hanımları ile ilgili diyor ki annelerimizdir onlar. وَاِذَا سَأَلْتُمُوهُنَّ مَتَاعًا فَاسْأَلُوهُنَّ مِنْ وَرَاءِ حِجَابٍ.
Ey Müslümanlar, peygamberinizin hanımları sizin annelerinizdir. Siz onlardan bir şey isteyeceğiniz zaman, bir şey soracağınız zaman yüzlerine bakarak, perdesiz bir şekilde yüzlerine bakarak onlarla konuşmayın. Perde arkasından onlarla konuşun. Yüz yüze gelmeyin diyor Allah Celle Celaluhu. ذَٰلِكُمْ أَطْهَرُ لِقُلُوبِكُمْ وَقُلُوبِهِنْ. Böyle perde arkasından kadınlarla konuşmuş olmanız hem o kadınların gönülleri hem de sizin gönüllerinizin pırıl pırıl tertemiz kalmasını sağlayan en mükemmel prensiptir, kuraldır diyor Allah Celle Celaluhu. Kardeşler, Allah konuşuyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hanımlarıyla konuşurken yüzüne bakarak, perdeyi çekerek kaldırarak yüz yüze göz göze konuşmayı yasaklıyor Allah Celle Celaluhu. Kardeşler, namahrem olan her kadın ile erkeğin münasebetleri bu şekilde olmalı. Kapıyı açarak, komşu kapıyı sonuna kadar açarak, içerideki kadının kıyafeti muhtelif, yüzüne bakarak, gözüne bakarak, belki de tokalaşarak ona bir şey söylemek, onunla konuşmak caiz değildir. Allah Kur'an'ında bunu annelerimize karşı yasaklamıştır. Her namahrem olan kadına karşı manzara budur. Çarşambada Mahmud Efendi Hazretleri sokakta vaaz ediyor. Kadının bir tanesini açık saçık görmüş. Kadına vaaz ederken gözünü kapatmış, kadına vaaz etmeye başlamış. Kadının yüzünü gözünü görmemek için kadının gözünü kapatmış, kadına vaaz etmeye başlamış. Aradan biraz zaman geçtikten sonra gözünü açmış, bakmış ki karşıda yanında kimse yok. Kadın yoluna gitmiş, <laughs> devam etmiş. Şimdi kadına vaaz ederken bile gözünü kapatır. Biz çarşamba günleri burada kadınlara vaazımız ve sohbetimiz vardır. Kürsüden kadınlara vaaz ederiz. Ancak Mahmud Efendi Hazretlerinden öğrendiğimiz prensip gereği biz kürsüye çıktığımız zaman gözümüzü kadınlara vaaz ederken gözümüzü kapatırız. Kadınlarla yüz göz olmayız. Gözümüzü kapatırız ve vaazın sonuna kadar kapalı olarak vaaz ederiz. Çünkü Allah Celle Celaluhu kadınlardan bir şey isteyeceğiniz zaman, onlara bir şey soracağınız zaman, onlara bir şey anlatacağınız zaman perde arkasından yüz yüze göz göze değil diyor. Bitmedi bu surenin içerisinde ve en önemli ayet-i kerime diyebilirim. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu kadınlarla ilgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme şu talimatı veriyor. Bunlar tartışma kabul etmezler. Çünkü Allah'ın kelamıdır bunlar. Tevile gerek yok, yoruma da gerek yok. Çok açık ve nettir. Diyor ki Allah Celle Celaluhu, Ya eyyühen nebiyyü, ey Peygamber-i Zişan, kul li ezvacik, önce hanımlarını karşına al ve onlara de. Ve benatike, sonra kızlarını al karşına, onlara da de. Ve nisâil müminin, üçüncü olarak bütün Müslümanların hanımlarına şunu söyleyeceksin. Yudnîne aleyhinne min celâbîbihim. Üzerlerine çar ve çarşaflarını alsınlar.
Birinci rekatta söylemiştik. Ne diyordu Allah Celle Celaluhu? Cahiliyet döneminde kadınların açılıp saçılıp sokağa döküldüğü gibi dökülmeyin diyordu. Burada ise noktayı koyuyor Allah Celle Celaluhu. Habibim önce eşlerine söyleyeceksin, sonra kızlarına söyleyeceksin, sonra da bütün Müslümanların hanımlarına diyeceksin ki üzerlerine cilbaplarını alsınlar. Cilbap nedir? Bakın Elmalı Hamdi Yazır'ın tefsirine, Cumhuriyet tarihinde yazılan ilk tefsir. Bakın Ömer Nasuhi Hazretleri'nin tefsirine. Cilbap, kadını tepeden tırnağa kadar örten bir kıyafettir. Tepeden tırnağa kadar örten, onun için bunu çar ve çarşaf diye tefsir etmişlerdir. Bu ayet-i kerime nazil olduğu zaman kıymetli dostlar, bu ayet-i kerime nazil olmadan önce kadınların kıyafetinde bir sınırlama yoktu. Açık saçık dolaşıyorlardı. Bu ayet-i kerime nazil olduğunda Medine-i Münevvere'de günün ortasında Cebrail aleyhisselam geldi, bu ayet-i kerimeyi inzal etti. O zaman da usul şuydu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir ayet geldiği zaman yanındakilere o ayetleri okur. O ayeti dinleyenler sokaklara çıkar, caddelere çıkar, herkese bu ayeti haber verirler. Allah'tan böyle bir ayet nazil oldu diye. Gündüzün ortasında nazil olan bu ayeti kerimeyi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanındakilere okuyunca oradakiler dışarı çıktılar. Hurma bahçelerinde hurma toplayan insanlara ulaştılar. Dediler ki ey kardeşler, Allah'tan yeni bir ayet nazil oldu. Ayet-i kerimede Allah buyuruyor ki ey peygamber, önce eşlerine, sonra kızlarına, sonra bütün müminlerin hanımlarına de ki üzerlerine çar ve çarşaflarını alsınlar. ذَٰلِكَ اَدْنَا اَنْ يُعْرَفْ. Bunlar onların namuslu, iffetli kadın olduğunu ortaya koyan en güzel kıyafettir. فَلَا يُذَيْنَ. Art niyetli olan insanlar bunlara eziyet etmezler. Çünkü namuslu, iffetli kadın olduğu bellidir. Ve kânallâhu gafûran rahîmâ. Allah ziyade bağışlayıcı ve ziyade merhamet edicidir. Bugüne kadar olanlardan sizi hesaba çekmez. Bu ayet-i kerimeyi dellallar hurma bahçelerindeki insanlara okudukları zaman o hurma bahçelerine hazırlıksız giden kadınlar, eyvah böyle bir ayet-i kerime nazil oldu. Biz hurma bahçesine hazırlıklı gelmedik. Buradan evimize kadar nasıl gideceğiz bu ayet-i kerimeyi amel etmeden? Hurma toplamak için getirdikleri çuvalları üzerlerine çar ve çarşaf gibi aldılar, sarıldılar onlara. Oradan evlerine öyle gittiler. İkinci gün Medine'nin sokakları kargalar gibi oldu diyor hadis kitaplarında. Ne demek kargalar gibi oldu? İkinci güne herkes siyah çarşafını dikti, giydi, ona göre hazırladı. Sokağa çıkarken hazırlıklı çıktı. Sahabe-i kiram rıdvanullahi aleyhim ecmaîn duydukları ayet-i kerimeleri hayatına tatbik etme bakımından bu kadar hassas idiler. Bir gün sonraya bırakmazlardı. Bahçeden eve gelinceye kadar aman ben bu ayetle amel etmeli miyim? Nasıl yapmalıyım? Hurma toplamak için getirdiğim çuvala sarılırım. Öylesine giderim evime kadar. Sonra orada ben dış kıyafetimi hazırlar, Allah'ımın emrettiği gibi yaparım diyorlardı. Bu surenin son ayetinde Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. İnna aradna'l emanete ale's-semavati vel ardı vel cibal. Ey insanlar, Müslümanlar, ben bu din emanetini, ibadet emanetini, kulluk emanetini yerlere göklere arz ettim.
Yerler göklere dedim ki bu emaneti taşırsanız mükafat vereceğim. Taşıyamazsanız çarparım sizi, cezalandırırım sizi dedim. Yerler ve gökler, dağlar korktular diyor Allah Celle Celaluhu. فَاَبَيْنَ يَحْمِلْنَهَا. Bunu taşımaktan korktular. وَحَمَلَهَا الْاِنْسَانِ, İnsanoğlu bunu yüklendi. Bakınız dostlar, ayet-i kerimede Allah diyor ki ey insanlar, sizin sırtınızda öyle bir emanet var ki bu emaneti ben yerlere, göklere, dağlara arz ettim. Dağlar, yerler, gökler taşıyamayız dediler. Yerlerin, göklerin taşıyamadığı bir emaneti siz taşıyorsunuz. Ona göre bunun bilinci içerisinde olacaksınız. Efendim, zevk-u sefa ile, dansla, sazla, cazla hayatınızı sürdürürseniz böyle bir emanetin farkında değilsiniz demektir. Rabbim bu emaneti koruyabilenlerden eylesin. Kıymetli dostlar, vakit ilerledi, şu ayet-i kerimelere geçelim. Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki: Ya eyyühen-nas, ey insanlar, inne va'dallahi hakkun. Allah ne dedi size? Cennetle ilgili, cehennemle ilgili, kıyametle ilgili ne dedi size? Ne dediyse hepsi gerçektir. Hiçbirisinde mübalağa yoktur. Aynen gerçekleşecektir. Öyleyse فَلَا تَغُرَّنَّكُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا. Şu dünya hayatı sizi aldatmasın. وَلَا يَغُرَّنَّكُمْ بِاللّٰهِ الْغَرُورُ. Allah'a karşı şeytan da sizi aldatmasın. Dünyanın gençliği elden çıkar. Dünyanın serveti elden çıkar. Dünyanın güzelliği elden çıkar. Ne gençlik elde kalır, ne güzellik insanda kalır, ne sağlığı yerinde kalır, ne de hayat yerinde kalır. Her türlü nimet insandan uzaklaşır. Ve en de sonunda insan üzerinde yürüdüğü topraklar o insanı içerisine alır. Bir hadis-i şerif vardır. İnnel arda letunadi kulle yevmin seb'ine merreten ya beni Adem'e kulû mâ şi'tum ve şeheytum fevallahi leâkulenne luhûmekum ve culûdekum. Biz şimdi topraklara tasarruf ederiz, kazarız, oraya dökeriz, buraya dökeriz. Yeryüzü topraklar her gün 70 defa şöyle nida eder diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ey Adem'in çocukları, istediğinizi yiyin, istediğinizi için. Allah'a yemin olsun ki yakında ben sizin derilerinizi, etlerinizi, kemiklerinizi yiyeceğim diyor. Yani bizim bağlarımız, bahçelerimiz, topraklarımız en sonunda bizi öylesine yiyecek ki böceklere yem yapacak. Böcekler mezara girdiğimiz zaman burnumuzdan girecek, gözümüzden girecek, kulağımızdan girecek, ayak parmakları arasından girecek, göbeğimizden girecek, her taraftan böcekler harekete geçecekler. Hiçbirimiz gıgımız çıkmayacak. Dilimizden yapışanlar, dudaklarımızdan yapışanlar, gözlerimizden, kulaklarımızdan yapışanlar, işte bu dünyanın sonu budur. Ey insanlar, dünya hayatı sizi aldatmasın, geçicidir, fanidir, burada kalmayacaksınız. Sizin ebedi yurdunuz cennettir, ahirettir. Orasını hesap edin, orasını düşünün, orayla ilgili çalışmalarınızı yapın diyor Allah Celle Celaluhu. Sizi dünya hayatı aldatabilir, dünya hayatının süsü aldatabilir, zevku sefası aldatabilir, bir de şeytan aldatabilir sizi. Benim verdiğim her söz doğrudur, hak ve gerçektir. Diyorum ki size dünya sizi aldatmasın. İkincisi şeytan sizi aldatmasın.
İnne şeytane leküm aduvun fettehiduhu aduvva. Kullarım, ben size açık ve net olarak söylüyorum. Şeytan amansız bir düşmandır size. O size düşmandır da siz onu neden düşman kabul etmiyorsunuz? Siz de onu düşman kabul edin, düşmanca davranın. Niçin onun dediğini yapıyorsunuz? İnsan düşmanın dediğini, düşmanın istediğini yapar mı? İnnemâ yed'u hizbehu liyekûnû min ashabis sa'ir. Şeytan çağırdıklarını niçin çağırır? Cehenneme yerleştirmek için çağırır. Kendisine arkadaş yapmak için çağırır. Öyleyse siz ona uyarsanız cehennemde yerinizi hazırlıyorsunuz demektir. Geçiyorum bir başka ayet-i kerimeye. Allah buyuruyor ki hepiniz, hepiniz Allah'a muhtaçsınız. Gözünüzün görmesinde ona muhtaçsınız. Aklınızın çalışmasında ona muhtaçsınız. Konuşmada ona muhtaçsınız. Yürümekte ona muhtaçsınız. Yemekte, içmekte, hazmetmekte, kan damarlarınızın dolaşmasında, sinir sisteminizin çalışmasında, her şeyde ona muhtaçsınız. O hiçbir şeyde size muhtaç değildir. Vallahu vel ganiyyul hamid. Allah ganidir, gerçekten zengindir. Kimseye zerre kadar ihtiyacı yoktur. Bütün övgülere layıktır. İn yeşe yuzhibkum ve ye'ti bi halikin cedid. Allah dilerse sizi götürür, sizin yerinize yeni insanlar getirir. İstediği gibi insanlar getirir. Allah'ın gücü buna yeter. Ve mâ zâlike alallâhi bi'aziz. Bu Allah'a zor değildir. Ve lâ teziru vâziratun vizre uhra. Kullarım, yarın ahirette kimse kimsenin günahını taşımayacaktır. Ne baba evladın ne evlat babanın günahını taşımayacaktır. Herkes kendi günahını taşıyacaktır. وَاِنْ تَدْعُ مُثْقَلَةٌ اِلَى حِمْلِهَا لَا يُحْمَلْ مِنْهُ شَيْءٌ وَلَوْ كَانَ ذَا قُرْبَى. Günahlar altında inim inim inleyen, yandım Allah yandım deyip feryat edip yardım isteyen en yakını bile olsa şu kadar yükünü kaldırayım demeyecektir. Kardeşler, yarın ahirette babanın evlattan, evladın babadan, anneden kaçtığı, kadının kocasından, kocasının da karısından kaçtığı, akrabaların birbirinden kaçtığı bir manzara gerçekleşecektir. Onun için senin günahlarına kimse koşup ya baba, dede, amca, evladım senin günahların çok ağırdır, bir kısmını bana ver kimse demez. Ahirette bunu kimse söylemez. Öyleyse yüklenmeyelim taşıyamayacağımız günahlarımızı. Rabbim tertemiz olarak ahirete gidenlerden eylesin. Dostlar, Allah diyor ki Celle Celaluhu, İnna Allaha yumsikus semavati vel arda en tezula. Kullarım, bu yeryüzü var ya, bir de gökler var ya, bunlar kaymıyorlar. Gökyüzü düşmüyor yeryüzüne. Niye? Allah tutuyor. Yeryüzü bu kadar döndüğü halde, hızlı döndüğü halde biz sanki hiç dönmüyor gibi hareket. Sakin sakin duruyoruz değil mi? Kaymıyor yeryüzü.
Diyor ki ben tutuyorum yeryüzünü, ben tutuyorum gökleri. وَلَاِنْ زَالَتَا اِنْ اَمْسَكَهُمَا مِنْ أَحَدٍ مِنْ بَعْدِهِ. Gökler kayacak olsa yerinden, yeryüzü kayacak olsa yörüngesinden, Allah'tan başka kim tutabilir? Deseler ki gökyüzünden bir yıldız koptu dünyaya geliyor, dünyadan daha büyük bir yıldız dünyaya geliyor. Söyler misiniz bana kim ne yapabilir? Hangi devlet ne yapabilir? Kimse bir şey yapamaz. Ne zaman öleceğiz, ne zaman bize vuracak, bizi perişan edecek, onu beklemekten başka yapacak hiçbir şey yoktur. Allah bize hatırlatıyor. Gökleri de tutan benim, yerleri de tutan benim diyor. Yasin-i Şerif'te birinci sayfanın sonunda Allah diyor ki İnna nahnu nuhil mevta. Ölüleri biz dirilteceğiz. Biz buna kadiriz. Ve nektubu ma kaddemu ve atharahum. Biz insanların dünyada yaptıklarını yazıyoruz. Bir de eserlerini yazıyoruz. Ne demek eserleri? İnsan ölür, ahirete gider, geriye bir eser bırakır. At ölür, semeri kalır. İnsan ölür, eseri kalır. İnsanoğlunun eserlerini de biz yazıyoruz. Yani kendisi ahirete göçtüğü halde sadaka-i cariye olarak ne bıraktı? Salih bir evlat bıraktı mı? Dua eden, Kur'an okuyan, namaz kılan bir evlat bıraktı mı? İlim, irfan bıraktı mı? Cami, çeşme gibi bir şey bıraktı mı? İnsanların istifade edeceği bir sadaka-i cariye bıraktı mı? Allah Celle Celaluhu bunları da yazıyoruz diyor. Ve Yasin-i Şerif'in ikinci sayfası ki 20. rekatta okuduğumuz ayet-i kerimelerdir. Yüce Rabbimiz Celle ve Ala Hazretleri burada Antakya'da gerçekleştiği rivayet edilen efendim bir manzarayı anlatıyor. İsa Aleyhisselam zamanındaki bir manzarayı anlatıyor. İsa Aleyhisselam elçilerini gönderiyor Antakya halkına. Oradaki insanlara Allah'ın varlığını, birliğini tebliğ ediyorlar. Onlar kabul etmiyorlar. Ve bunları kovuyorlar, dövüyorlar. Arkadan ikinci bir grup geliyor. Başka birisi geliyor daha doğrusu. İsa Aleyhisselam bir üçüncü elçiyi gönderiyor. O üçüncü elçi biraz daha siyasi davranıyor. Neyse onu da kabul etmiyorlar. Biz uğursuzlaştık, uğursuzlaştık falan diyorlar. Neticede efendim bunlara zulmediyor. Bunlara insanları zulmediyorlar. Bunları eziyorlar. Haksızlık yapıyorlar. وَجَاءَ مِنْ أَقْصَى الْمَد۪ينَةِ رَجُلٌ يَسْعَى. Şehrin ücra köşesinden bir tanesi geldi. Habibun Neccar. Antakya'da onun kabri şerifi vardır. وَجَاءَ مِنْ أَقْصَى الْمَد۪ينَةِ رَجُلٌ يَسْعَى. Koşa koşa adamın bir tanesi geldi. Habibun Neccar geldi. Dedi ki قَالَ يَا قَوْمِ اِتَّبِعُوا الْمُرْسَلِينَ. Ey kavmim, bunlar Allah'ın elçileridir. Bunları dinleyin ya. Bunlara tabi olun. İttebi'u men lâ yes'elüküm ecran ve hum muhtedûn. Ya bunlar sizden para istemiyor. Bunlar sizden dünyadaki hiçbir şey istemiyor. Sadece bir gerçeği anlatıyorlar size. Bu gerçeğe tabi olacaksınız. Sizden istedikleri hiçbir şey yok. Ve mâ liye lâ a'budu'llezî fatarani ve ileyhi turca'un.
Beni yaratan Allah'a ben niye ibadet etmeyeyim? Hep ona döndürüleceksiniz. Ben de siz hep onu döndürüleceğiz. Böyle bir Allah'a niye ibadet etmeyelim? Bugün buradayız, yarın huzurundayız. Gel kulum diyecek, hesaba çekecek. Gelin dostlar diyor. Ben beni yaratan Allah'a niye ibadet etmeyeyim? Hepiniz ona döndürüleceksiniz diyor. اَتَّخِذُ مِنْ دُونِهَا آلِهَةً اِنْ يُرِدْنِ الرَّحْمَنُ بِضُرٍّ لَا تُغْنِ عَنِّي شَفَاعَتُهُمْ شَيْئًا وَلَا يُنْقِذُونِ. Peki Allah beni öldürmek istese putlar beni kurtarabilir mi? Allah beni kanser yapsa onlar kurtarabilir mi? Allah beni fakir yapsa onlar zengin yapabilir mi? Yapamaz. E niye o putlara tapalım ya? Bana hiçbir faydası yok. İnni lefî dalâlin mubîn inni âmentu bi rabbikum fesma'un. Eğer ben putlara tapacak olursam sapıklık içerisinde olurum. Ben iman ettim haberiniz olsun diye tebliğ etti onlara. İmanını duyurdu onlara. Onlar sen mi iman ettin dediler. Taşı eline kapan yapıştırdı Habibün Neccar'a. Efendim odunu sopayı eline alan kafasına vurdu. Taşı alan kafasına vurdu. Habibün Neccar 2.80 uzandı yere. Ağzından, burnundan, kulaklarından, her tarafından kan akıyor. Hala vuruyorlar. Sen mi iman ettin? Vuruyorlar. Bu arada Habib-i Neccar ruhunu teslim etti. Manzarayı gözünüz önüne getirirseniz taşlarla, sopalarla vura vura öldürdükleri Habib-i Neccar'ın her tarafı kan revan. Önemli olan bundan sonrası işte. Kîl, bizim tarafımızdan Habib-i Neccar'a denildi ki udhulil cennet. Hadi gir cennete. Ortalıkta uzanan bir Habib-i Neccar var. Ağzından, burnundan, kulağından, her tarafından kan akan, her tarafı kan revan olan acınacak bir manzarada Habib-i Neccar var. Perdeyi kaldıralım, perde arkasında ne var? Kîle duhulil cennet. Bizim tarafımızdan ona dendi ki hadi gir cennete. Girdi cennete. Şimdi cennetten konuşmaya başladı bakınız. Ayet-i kerime bunu gösteriyor. Kâle dedi ki ya leyte kavmi ya'lemûn bimâ gafara li rabbi ve cealeni minel mükremin. Ah be, bu cennet ne güzelmiş be ya. Keşke benim kavmim, beni öldürenler, beni bu hale getirenler, Rabbimin beni nasıl bağışladığını, bana ne nimet verdiğini görseler be. Bir bilseler be, onlar da o zaman iman edecekler, onlar da kurtulacaklar felaketten dedi Habib-i Neccar. Öyle dediğini Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de Yasin'in 2. sayfasında beyan buyurmuştur. Bugün Gazze'de şehit olan insanların manzarasına baktığın zaman belki acınacak bir manzaradır ama قِيلَ دْخُلِلْ cennet, haydi cennete gir denir her birisine Allah'ın izniyle. Namusu için, dini için, vatanı için çarpışan şehit de olsa kârdadır, gazi de olsa kârdadır, savaşta galip de gelse kârdadır, ölüp şehit de olsa kârdadır. Çanakkale'de büyüklerimiz böyle yapmışlardır. Her birisi Allah'ın sonsuz cennetine girmişlerdir. Yüce Rabbim Gazze'de savaşan mümin kardeşlerimize yardım eylesin.
Yüce Rabbim o kardeşlerimize zulmeden, ağır silahlarla saldıran, Ramazan-ı Şeriflerini onlara haram eden Yahudileri müttefikleriyle beraber kahreylesin, mahveylesin, perişan eylesin, ülkemizi bu duruma düşmekten de muhafaza eylesin. Lillahi'l-Fatiha.